Sabah beri bunu aray. Şu anda kimse çalışmıyor. Hiç kimse. Ben komple ortakçılık teklif ettim, gene çalışan olmadı. Adam bulamadığım için o da köyde boştaydı, aldım onu buraya. Geldi, Allah razı olsun. 4-5 senedir beraberiz. Bir yorgan dikme yarım saat bulur. Günde dikersin 7-8 saat. Çünkü hazırlaması da var ya. Yeğenim gider. Ondan sonra ben saat 7-8'e kadar hazırlamasını yaparım. Yarın sabah gelir dikeriz onları. Mesleğe ben kendim doymadım. Çünkü elde yapıp da hoşuma gider, seviyorum yani. Yani yaptığımı da severek yapıyorum. Böyle şey değil, yeter ki bir hizmet olsun. Benim gayem o. Ya ben kendim isteyerek yaptım. Severek yaptım ama bitti yani.
Evet ya, bizim yorganlarımız vardı. Bunları yünleri çok güzeldi. Değerlendirmek istiyorduk. Temel amcayı duydum. Buraya getirdim yorganımızı. Bize onu yeniden dikti güzel bir şekilde.